Günahsızdı gözlerim, öfkesiz bakışlarım, hiç ama hiç kızmadım hiçbir insana amca. Ağzımda mavi emzik, minnacık yüreğime, neden gözlerin öyle kana susamış amca? Tankların namlusu mu yoksa ellerin amca? Çelik paletlerinde gözlerimin rengi var. Misket bombalarından oyuncaklarım mı var? Yıldızlar mı yağıyor, ateş yağıyor amca? Tankların namlusu mu yoksa ellerin amca? Çelik paletlerinde gözlerimin rengi var. Misket bombalarından oyuncakların mı var? Yıldızlar mı yağıyor, ateş yağıyor amca? Ah anne, ana ben ölüyorum anneciğim, anneciğim. Ana ben ölüyorum anneciğim, anneciğim. Ana ben ölüyorum anneciğim. Ah anne, ana ben ölüyorum anneciğim, anneciğim. Ana ben ölüyorum anneciğim, anneciğim. Ana ben ölüyorum anneciğim. Tel Aviv'de, Kudüs'te çocuklar nasıl amca? Yok mu senin bebeğin, sızlamaz mı yüreğin? Boynunda mavi emzik, umut dolu çiçeğin, hayata can verecek mavi emzikli bebek. Tel Aviv'de, Kudüs'te çocuklar nasıl amca? Var mı senin bebeğin, boynunda mavi emzik? Batonlara bulanmış kanım neyi anlatır? Taşıdığın ölümler anneleri ağlatır. Tankların namlusu mu yoksa ellerin amca? Çelik paletlerinde gözlerimin rengi var. Misket bombalarından oyuncaklarım mı var? Yıldızlar mı yağıyor, ateş yağıyor amca? Tankların namlusu mu yoksa ellerin amca? Çelik paletlerinde gözlerimin rengi var. Misket bombalarından oyuncakların mı var? Yıldızlar mı yağıyor, ateş yağıyor amca? Ah anne, ana ben ölüyorum anneciğim, anneciğim. Ana ben ölüyorum anneciğim, anneciğim. Ana ben ölüyorum anneciğim. Ah anne, Ana ben ölüyorum anneciğim anneciğim. Ana ben ölüyorum anneciğim anneciğim. Ana ben ölüyorum anneciğim.